Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hatırladığınız kadarıyla ya da videoları izlemişseniz ne yapmıştık? Müennes müzekker konusunu anlatıyordum. Ve müzekker müennes konusunu parçalara bölmüştüm. Ve müzekker müennes konusunda ilk başta temel kavramları anlatmıştım. Hatırlıyorsanız. İkinci olarak da ne yapmıştım? Müenneslik alametlerini anlatmıştım. Üçüncü olarak da müenneslik alameti taşımayan, buna rağmen müennes olan kelimeleri vermiştim. Dördüncü videoda da ne yapmıştım? Müzekker çeşitlerini vermiştim. İnşallah bu videoda da müennes çeşitlerini anlatacağım. Şimdi burada baktığınız gibi şeyde gör, görüyorsunuz. Doğal olarak görüyorsunuz burada. Gör, baktığınız gibi burada neydi? Hakiki, mecazi, lafzi, gayri lafzi ifadeleri vardı. Hakiki dediğimiz zaman burada yine müzekkerde de gördük. Cinsiyeti olan demekti. Mecazi dediğimiz zaman da cinsiyeti olmayan demekti. Lafzi dediğimiz zaman işaret olan demekti. Gayri lafzi dediğimiz zaman da işareti olmayan demekti. Müzekker kısmını bu şekilde birinci videoda vermiştim. Bu bundan önceki videoda hakiki ve mecazi olarak ikiye ayrıldı müzekker. Ve şimdi inşallah müennes konusuyla devam edeceğim. Müennes neydi? Dişi varlıklara e, dil bilgisi yani gramer bakımından işaret eden isim ve sıfatlardı. Müennesler burada e, baktığımız zaman hakiki olarak hakiki ve mecazi olarak önce ikiye ayrılıyor. Hakiki kendi arasında lafzi hakiki ve gayri lafzi hakiki müennes olarak ikiye ayrılıyor. Mecazi de aynı şekilde lafzi ve gayri lafzi olarak da ikiye ayrılıyor. Ve e, müenneslik alametlerini hatırlayacak olursanız bunları da söylemiştim bir videoda. Kapalı T'miz vardı. Bu Y şeklinde yazılan elif, elif-i maksura vardı. Burada elif ve hemzeden oluşan elif-i memdude vardı. Bu alametler neydi? Müenneslik işaretleriydi ve kelimenin sonuna geldiği zaman müenneslik işareti olarak kabul ediliyordu ve kelimenin müennes olduğunu anlıyorduk. Birinci ayrıma bakarsak hakiki müennes dediğimizde birinci olarak hakiki müennes yani cinsiyeti olan müennes, gerçek hayatta yani burada müennes olarak kabul edilen, dişi olarak kabul edilen müennes, yani burada isim veya sıfat. Burada baktığımız zaman bu ayrımda ilk başta nasıl ayrılıyor? Lafzi hakiki birinci ayrım. İkincisi de gayri lafzi hakiki müennes. Lafzi dediğimiz zaman neyi anlıyorduk? İşareti olan demek. Hakiki de dediğimizde de cinsiyeti olan demekti. Yani hem işaret olacak burada hem de cinsiyet olacak. Gerçek hayatta cinsiyet olacak. Bu şekilde müennes olacak.
Ve baktığımız zaman bunun işaretini hem işaretini arayacağız hem de cinsiyet olacak. Esma'ya baktığımız zaman Esma ne burada? İsim olan Esma, yani kadın ismi olan Esma. Hem burada cinsiyeti var gerçekte Esma dediğimiz zaman, hem de sonundaki işarete baktığımız zaman Elif ve Hemze müennes alametlerinden bir tanesi olduğu için burada da ne yapıyoruz? Buna e, hakiki cinsiyet olduğu için hakiki diyoruz. İşareti olduğu için de lafzi diyoruz. Ceddetun, cedde ne demek burada? Nine demek. Yani dişi demek, hakiki anlamda cinsiyeti var. Cinsiyet olarak dişi. Buna o zaman hakiki diyoruz. İşarete bakıyoruz. İşareti var mı? Kapalı T var. Müenneslik işaretlerinden bir tanesi. O zaman ne diyoruz? Hakiki lafzi müennes diyoruz. Decacetun, tavuk. Tavuk dişi, gerçek hayatta bir cinsiyeti var. Dişidir. Ve sonundaki T var. Müenneslik alametimizde gördük. Diş, cinsiyeti olduğu için hakiki dedik. Sonundaki T e, müenneslik alameti olduğu için de lafzi dedik. Yani hakiki lafzi müennes, lafzi hakiki müennes oldu. Ammetun. Bu ne? Hala. Hala cinsiyeti var. E, bayan ve sonunda kapalı T var. Ne var burada da? Lafzi dememiz için de işareti var. Lafzi hakiki müennes diyoruz. Selma yine e, Selma bizim. Burada kadın ismi ve cinsiyeti var. Cinsiyeti olduğu için hakiki diyoruz. İşareti olduğu için de lafzi diyoruz. Yani lafzi hakiki müennes oldu. Gayrı lafzi dediği zaman işareti, yani işaret olmayacak. Yani işareti yok kısmı. İşareti olmayacak ama cinsiyeti olacak. Dişe, burada e, sonunda işareti yok, yani alameti yok ama cinsiyeti olan kelimelere bakacağız. Bintun, kız, işareti var mı müenneslik işareti? Yok ama cinsiyeti olduğu için gayrı lafzi oluyor. Yani e, işareti olmayan demek gayrı lafzi. Gayrı lafzi ama ne diyoruz? Cinsiyeti olduğu için de hakiki diyoruz. Gayrı lafzi hakiki müennes oluyor. Meryem, yine bakıyoruz. Bayan ismi, yani dişi bir varlığı işaret eden bir isim. Onun için ne diyoruz? Cinsiyeti var diyoruz. Cinsiyeti olduğu için hakiki diyoruz. İşareti var mı? Şu üç işaretten T, işte elif-i maksur, elif-i memdude dediğimiz üç işaretten biri var mı? Yok. Bundan dolayı da diyoruz gayrı lafzi. Yani gayrı lafzi hakiki müennes diyoruz. Ummun, anne, dişiliği var mı? Cinsiyeti var mı? Var. O zaman hakiki oldu yine. Ama işareti var mı? Yok. İşaret olmadığı için gayrı lafzi oldu. Yani gayrı lafzi hakiki müennes diyoruz. Uhtun, kız kardeş. Buradan baktığımızda kız kardeş.
Anlam olarak cinsiyeti var. Cinsiyeti dişi. Bunun için hakiki oluyor. İşareti var mı? Şu üç işaretten bir tanesi yok. İşareti olmadığı için de gayrı lafzi diyoruz. Yani gayrı lafzi hakiki müennes diyoruz. Hint. Hint e, Arapçada kadınlara verilen bir isim. Dişi yani cinsiyeti var diyoruz o zaman kadınlara verilen bir isimse. Ne yapıyoruz burada? Hakiki diyoruz. İşareti olmadığı için de yine diyoruz gayrı lafzi. Şimdi mecazi müennes. Yani mecazi dediğimiz zaman anlayacağımız şey cinsiyeti, yani cinsiyeti yok. Cinsiyet yok. Mecazi bu demek. Bu da kendi arasında lafzi ve gayri lafzi olarak ikiye ayrılıyor. Lafzi dediğimiz zaman cinsiyeti yok ama işareti var sonunda. Buna baktığımız zaman işaret olduğu için biz diyoruz, bakın burada var işaretleri. Burada bakalım zikra derken, sahra derken, beyda derken bu yani e, kapalı T, elif-i maksure ve elif-i memdude dediğimiz üç işaretten bir tanesi bunlar da varsa biz bunları zaten müennes kabul ediyoruz. Ama cinsiyeti olmadığı için de ne yapıyoruz burada? Mecazi diyoruz. Nafizetun, pencere. Cinsiyeti var mı? Pencerenin cinsiyeti yok. Bunun için ne yapıyoruz? Mecazi, mecazi diyoruz direkt. Ve kapalı T olduğu için müenneslik alametlerinden bir tanesi de olduğu için lafzi diyoruz. Yani mecazi, lafzi, müennes diyoruz buradan. Hakibe, çanta. Çantanın cinsiyeti yok. O zaman mecazi. Sonunda kapalı T müenneslik alametlerinden bir tanesi olduğu için lafzi diyoruz. Burada da çantayı da ne yapıyoruz? Lafzi. Buradan mecazi müennes diyoruz. Bu şekilde söylüyoruz. Zikra dediğimiz zaman burada elif-i maksuramız var sonunda baktığımız zaman. Zikra, zikir. Zikrin normal cinsiyeti yok. Cinsiyeti olmadığı için mecazi, işareti olduğu için lafzi ve müenneslik işareti olduğu için müennes oluyor. Yani lafzi, mecazi, müennes oldu yine. Sahraya baktığımız zaman çöl. Çölün cinsiyeti yok. O zaman nedir bu çöl? Mecazidir. İşaret olduğu için lafzidir. Müenneslik işareti olduğu için müennestir. Lafzi, mecazi, müennes diyoruz. Beyda da aynı şekilde. Beyaz renk bu. Beyaz renk yani. Beyza'ya da baktığımız zaman rengin cinsiyeti yok. Mecazi o zaman. Müenneslik alametlerinden bir tanesini taşıyor o zaman müennes ve bu müenneslik alametlerinden bir tanesi taşıma özelliği olduğu için lafzi diyoruz. Bu şekilde de lafzi, mecazi, müennes diyoruz. Şimdi diğer şey gayrı lafzi, mecazi, müennes. Hem Cinsiyeti yok. Bakın cinsiyet olarak müennes değil, cinsiyeti yok. Hem de işareti yok. Hem işareti yok hem de cinsiyeti yok. Ama nasıl bu kelimeler? Müennes kelimeler. Ve bu videoda, önceki videoda ne yapmıştım? Müennes olmadığı halde müennes kabul edilen e, kelimelerde ben isimlerde bunu vermiştim. O videoda ayrıca bakabilirsiniz. Bu şekilde dördüncü çeşitimizde gayri lafzi yani işaret yok, mecazi, cinsiyeti yok. Ardun, ardda baktığımız zaman yeryüzü dediğimiz zaman cinsiyet olarak yeryüzü cinsiyeti yok. İşaret olarak, müenneslik işareti olarak baktığımızda da müenneslik işareti yok. Ne yapıyoruz ama biz bunu yine müennes kabul ediyoruz. Güneş, şemsun dediğimiz zaman yine aynı şekilde cinsiyeti yok, işareti yok. Harbun, savaş, cinsiyeti yok, işareti yok. Bi'run, kuyu, yine cinsiyeti yok, işareti yok. Darun, ev, burada yine cinsiyeti yok, işareti yok. Narun, ateş, cinsiyeti yok, işareti yok. Ama biz hepsini yine müennes kabul ediyoruz. Sema, gökyüzü, yine cinsiyeti yok, işareti yok. Uzunun, kulak, cinsiyeti yok, işareti yok. Bunların neden kabul edildiğini önceki videoda açıklamıştım. Ona ayrıca bakabilirsiniz. Burada da e, müenneslik alametlerini de verdim. Onu da ayrıca e, on, onun videosuna da bakabilirsiniz. Şimdi müennes bu müzekker konusunu bitirmiş bulunuyorum. Şimdi burada e, yap, önemli olan noktalar ne? Hakiki ne demek? Mecazi ne demek? Lafzi ne demek? Gayri lafzi ne demek? Hakiki neydi? Cinsiyeti olandı. Mecazi cinsiyeti olmayan, lafzi işareti olan, gayri lafzi de işareti olmayan demek. Ve müenneslik işaretleri üç taneydi. Kapalı T'ydi, elif-i memdudeydi ve elif-i maksuraydı. Elif-i memdude dediğimizde elif ve hemze yan yana bulunuyordu. Elif-i maksura dediğimizde Y şeklinde yazılan elifi kastediyoruz. Kelimenin sonunda o gelirse müenneslik olarak kabul ediliyordu. Bu şekilde bu konuyu inşallah bitirdim. Daha sonra diğer konularla inşallah devam edeceğim. Müennes ve müzekker konusu öncelikli olduğu için bu konuyu daha önlere aldım. Allah'ın izniyle faydalı olmuştur inşallah. Hepinize kolay gelsin.